Değerli kardeşlerim, hepinize hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün ahlak derslerimizin konusu murakabe olacak inşallah. Değerli kardeşlerim, murakabe denetleme, gözetleme demektir. Murakabe demek, kendi nefsini çayıra salıp Mevlam gayre dememektir. Denetim, gözetim altına almak demektir. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz ki insanlar denetmeye, teftişe, murakabeye açılacağını, başkalarının onu gözetlediğini bildikleri zaman biraz daha dikkatli, biraz daha ölçülü, biraz daha kanunlara, yasalara uygun hareket yapar. Efendim, yapmak istese de bazı hoş olmayan işleri gözetiliyorum. Hele onlar bir gitsin, baş başa kalayım kendimle, yapayımdır belki. Bu sıradan insanların işidir. Ama ciddi bir Müslüman her zaman şunu söyler: Allah beni her anımda görüyor. Her zaman görüyor. Hiçbir zaman benden gafil değil, haşa. Allah basir, her şeyi görür. Allah alim, her şeyi bilir ve Allah neticede amellerimizin karşılığını bize verir. O yüzden sevgili Peygamberimiz imanı anlatıyor, çok güzel. İslam'ı anlatıyor, çok güzel. Sonra da İslam'ın temelini atıyor ihsan ile. Nedir o? Mel ihsan diye soruyor Cebrail aleyhisselam. İnsan kılığında gelmiş. Tabii kimse onun Cebrail olduğunu bilmiyor da Peygamberimiz biliyor. İnsanlara dinini öğretmek için soru soruyor Peygamberimize. Mel ihsan diyor. El ihsanu en ta'budallaha keenneke terahu. Senin Cenab-ı Allah'a sanki onu görüyormuşsun gibi sevgi, saygı ve haşyetle kulluk etmendir. Fe in lem tekun tera, her ne kadar sen onu görmüyorsan da fe innehu yarak. Allah seni görüyor. Böyle yaşam. Değerli kardeşlerim, bunu bir içimize sindirsek, bunu bir kalbimize oturtursak, bunu bir etimize, kemiğimize girdirebilsek, her an Allah bizi görüyor, Allah bizi duyuyor, Allah bizi biliyor. Allah'ın huzurundayız. Yahu babamızın yanında uzatamadığımız ayağımızı, hocamızın yanında rastgele konuşamadığımız o sözlerimizi nasıl tartarız? Gevezelik yapmayız insanların arasında. Peki ya Allah görürken der, her an ciddi, İzin verdiği kadar eğlence de var. Tabi dinimizde hemen söyleyelim. İzin verdiği kadar eğlence de var, latife de var, şaka da var, yeme de var, içme de var, uyuma dinlenme de var. Arkadaşlarla, eşle, dostla sohbet var vesaire vesaire. Yani böyle söylerken din hayatı yaşanmaz kılan değildir. Hayatın bütün güzellikleri zaten bütün nimetleri Müslümanlar içindir. Ama bunu hep Allah'ın meşru kanunlarına uygun bir biçimde yapmak. Allah Celle Celaluhu Hadid suresinde buyuruyor ki 4. ayet ve huve ma'akum eyne mâ kuntum. Ve huve o Allah ma'akum sizinle beraberdir. Eyne mâ kuntum. Nerede olursanız olun. Vallahu bima ta'maluna basir. Allah bütün yaptıklarınızı görüyor. Ve alemu iyi biliniz ki ennallâhe şüphesiz Allah Celle Celaluhu yahulu beynel mer'i ve kalbi, kişiyle kalbinin arasına girer. Kişiyle kalbinin arasında, kalbine kişiden daha yakın, aklına kişiden daha yakın, canına kişiden daha yakın Allah. Allah bize bu kadar yakın. Bunu bilmek ve ona uzak olmadan biz daha fazla yakın olmamız lazım. Bizim daha çok ihtiyacımız var ama mümkün değil bu. Fakat en azından Allah'ı unutmadan yaşamak. Zikrullah sadece diliyle La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah demek değil. Burnunun kemikleri sızlaya sızlaya Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Peygamber'e selavat getirmek değil. Zikir Allah'ı unutmadan yaşamaktır. Allah'ı unutmadan yaşamak. Alışta, verişte, işte, iş dışında, her zaman ve her yerde, her mekanda Allah'ı sevindirecek iş yapmak. Allah'ı kızdıracak, öfkelendirecek, gazaplandıracak, efendim, azabına sebep olacak işlerden kaçınmak. Ya ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid, biz ona şah damarından daha yakınız diyor Allah Celle Celaluhu.
Bu kalbin diri olmasıdır. Allah'ın zikriyle, Allah'ın yadıyla. İnsanın yalnızlıkta da, efendim kalabalıkta da Allah ile beraber olmasıdır. Kün ma'allah, Allah ile beraber ol. Yani değerli kardeşlerim, ben kimsenin yanında da hırsızlık yapmadığım gibi, kimsenin olmadığı yerde de hırsızlık yapmamam gerekiyor. Hırsızlık bir örnek, siz diğer bütün örnekleri buna kıyas edin. Nedir gayesi murakabenin? Kulu günahlardan uzak tutmak, Cenab-ı Allah'ın rızasına uygun işleri ihlasla, samimiyetle, içten gelerek seve seve yapmasına sebep olmak. Allah ile sürekli bir muhabbet bağı, sevgi bağı kurmaktır. Böyle olursa o kul, o kalp ne güzel bir kul olur. İnsanı riyadan kurtarır, sum'adan kurtarır, ikiyüzlülükten kurtarır. İnsanın bir tane Allah'ı vardır, ona göre yaşar. Başka hiçbir şeyi takmaz insan. Dosdoğru olur. Gerçek bir insan olur yani. Özgür bir insan olur gerçekten. Özgürlüğü şehvetlerine kul olmakta arayanlar ne kadar bedbahtırlar. Düşünebiliyor musunuz değerli kardeşlerim, böyle bir insanın mutluluğunu, böyle bir insanın iç huzurunu, vicdanının rahatlığı olmasını fert açısından? Böyle insanların oluşturduğu bir ailenin güveni, sadakati, yardımlaşması, birbirlerine karşı sıcak ilişkileri, kusurların üstünü örtmesi, bağışlaması, incitmemesini düşünebiliyor musunuz? Böyle bir ailede dövüş kavga olur mu? Boşanma, ayrılıklar olur mu? Ve böyle bir insanların yaşadığı toplumda zulüm olur mu? Adalet varken haksızlık olur mu? Hakkı tutup kaldırmak hakkaniyet varken. Ya ne güzel bir toplumdur o toplum. Herkes birbirine hakların ötesinde nasıl yardımcı olabilirim? Nasıl lütufkar olabilirim? Kardeşlerime nasıl ihtiyaçlarını görebilir, sıkıntılarını gidebilirim diye düşünüyor. Ne güzel bir toplum olur. Orada suç olur mu? Orada kargaşa, karmaşa, kaos olur mu? Hatırlıyor musunuz? Hazreti Ömer bir gece giderken kulağına sesler geldi bir evden. Kızım, süte biraz su kat.
Bir ses geliyor, daha genç bir kız sesi. Anne, duymadın mı? Halife süte su katılmasını yasakladı. <laughs> Anne diyor, kızım Ömer nereden gelecek bu gece karanlığında? Kız cevap veriyor, Ömer görmese de Allah. İşte bu. İşte bu. Ömer görmese de Allah görüyor. Devlet görmese, mahkeme görmese, jandarma polis görmese, kanun görmese Allah görüyor. Sağınıza baktınız, solunuza baktınız, hiç kimse yok. Kimse beni görmüyor ama Allah beni görüyor. Değerli kardeşlerim, murakabe kulun Allah'a imanında sadık, Allah'la olan muhabbet bağında sağlam olması, kalbinin, ruhunun diri olması demek. Her an Allah'ın huzurunda olduğumuzun bilinciyle yaşamak, hayatımıza ne kadar bereket getirir, kalbimize ne kadar huzur verir. Ve bütün bu sözler bizi zaman zaman yaptığımız hatalardan dolayı ne kadar utandırır. Velilerden bir tanesini adını unuttum. Şehrin dışına çıkmış sur dibine kadar kimse beni duymadan doya doya Allah'ı zikredeyim, doya doya ağlayayım sabaha kadar burada demiş. Fakat sur dibine oturduğunda aklına daha evvel işlediği bir günah gelmiş. Dili tutulmuş, kafasını kaldıramamış, Allah'tan utanmış ve sabaha kadar ağzından tek kelime çıkmamış. Kim bilir kalbi ne kadar tövbe etmiştir. Pişman olmak zaten tövbe etmek değil midir? Değerli kardeşlerim, Allah-u Teala bizlere, sizlere, bütün ümmete nasip eylesin, bütün insanlığa her an onun gözetiminde, onun denetiminde, onun bilgisi altında olduğumuzun bilinciyle bir hayat yaşatsın. Ömrümüzü murakabe halinde sürdürmeyi nasip eylesin.
Ahirette o büyük hesaplaşmada hesabımızın kolay gelmesi için daha dünyada muhasebe, kendimizi hesaba çekmede, yanlışımızı görme ve düzeltmede bize yardım eylesin. Biz onu çok seviyoruz. Bundan razıyız. Haddimize mi düşmüş zaten bunları söylemek bile ayıp yani. Radıytü billahi rabben ve bil İslam'ı dinen ve bi Muhammedin Resulen nebiyya diyerek huzurla yaşamayı nasip eylesin. Hoşça kalın ve selam.